Arkadaşlar merhaba, ben Ferman Dogan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine ücretsiz bir uygulamayla karşınızdayım. Uygulamamızın ismi Qwen Image yirmi beş sıfır dokuz Multiple Angles modeli. Şimdi size çok teknik konuşmayayım. Çünkü videolarımda hiç bilmeyen birine anlatır gibi anlatıyorum genelde. O yüzden Qwen Image nedir? Bu bir fotoğraf düzenleme uygulaması. Qwen altyapısıyla çalışıyor. Qwen nedir derseniz, bakın buradan hemen göstereyim size. ChatGPT gibi L L M aracı, yani Google Gemini, ChatGPT, Claude, buna benzer bir yapay zeka aracıdır. Fakat çeşitli böyle araçları kendi içerisinde mevcut. Şu an benim bakın burada göstermiş olduğum bu Qwen altyapısında çalışan fotoğraf düzenleme uygulaması arkadaşlar. Ben çok beğendim. Gerçekten güzel çalışıyor ve şöyle bir durum var. Şimdi bu Qwen ücretsiz. Burada da düzenleme yapabiliyorsunuz. Bakın hatta şuradan bir sayfasına geçeyim. Buradan size direkt göstereyim. Sayfayı yenileyim. Çünkü en son bir video üretmiştim. Bu arada video üretimi de var. Başarılı. Eğer bununla ilgili bir video isterseniz yorumlara yazın. Qwen video üretimi ile ilgili bir eğitim videosu çekelim arkadaşlar. Bakın burada image edit, web dev, yani yazılımcılar için yazılıma yardımcı oluyor burada. Bir konu üzerinde deep research, yani arama yapıyor bir belirli konu üzerinde. Daha detaylı arama yapıyor. Ve bakın burada image generation var. Buna tıklıyorsunuz. Buraya böyle kendiniz bir prompt yazabilirsiniz. İşte siyah bir Porsche araç. Buradan enter dediğiniz zaman bu şekilde hani herhangi bir uncensored olmayan videoları üretiyor. Şimdi uncensored nedir? Arkadaşlar bakın burada ablamızda biraz dekolte var. Yani bayağı bir muhafazakar bu Qwen, Çinlilerin aracı. Bunu işte uncensored olarak algılayıp, yani çok açık seçik diyeyim Türkçesi, algılayıp üretmiyor. Peki biz nasıl üreteceğiz? Nasıl üreteceğiz derseniz arkadaşlar, bakın bu arada Qwen image üretimi gayet başarılı. Bu şekilde siyah bir Porsche yazdım ve bana böyle bir fotoğraf üretti. Gayet kaliteli, gayet güzel. Şimdi biz burada Qwen Image yirmi beş sıfır dokuz Multiple Angle modelinde bu şekilde fotoğrafları üretebiliyoruz. Tabi yani çok açık fotoğrafları üretmiyor. Onlar da hata alıyoruz. Bilginiz olsun. Sonuçta bir eğitim kanalı, her şeyin bilgisini vereceğim size. Burada da özellikle Multiple Angle dediği olay burada. Bakın burada kamera açılarını ayarlayabiliyorsunuz. Hemen test edelim. Bakın arkadaşlar, test etmeden önce sesim nasıl geliyor? Muhtemelen güzel geliyordur. Paraya kıydım, gittim çok güzel bir tane mikrofon aldım. Eğer ses kalitesini beğeniyorsanız yorumlara yazın. Mikrofonla ilgili de bir bilgilendirme videosu çekerim sizin için.
O kadar masraf ediyorum. Videoları beğenip yoruma da bir şeyler yazarsanız, ayrıca da bir hype tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Bütün videolarım böyle sohbet havasında geçiyor. Olabildiğince hiç bilmeyen bir kişiye nasıl anlatılırsa videolarımda öyle anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz de fark etmişsinizdir. Zaten şu anda YouTube'daki image, video, bu tip yapay zeka uygulamalarında herhalde bu şekilde anlatan bir ben varım. Umarım beğeniyorsunuzdur. Çok kasmıyorum. Şimdi arkadaşlar geçelim videomuza. Pardon, alıştık video çeke çeke. Bugün fotoğraf düzenleme uygulamasını gösteriyoruz. Geçelim fotoğrafımıza. Şimdi bakın burası rotate. Elimle gösteriyorum, pardon, mouse'la göstereceğim. Rotate kamera kırk beş derece left diyor. Yani şöyle bir uygulamamız vardı bizim. Çok İngilizcesi olmayanlar benim gibi. Kamerayı kırk beş derece sola çevirin. Yani kırk beş derecelik açıyla. Şimdi üretecek. Ne diyelim? Masadaki ne bu? Ee, cahillik de kötü. Karides değil de. Bu ne ya? Masadaki, ben <laughs> karides diyeceğim. Karidesi balık yap diyelim. Tamam mı? Hemen buradan generate diyeyim. Size mahcup olmayayım diye gittim bunun ismine baktım. Arkadaşlar. Şimdi gene unuttum ne olduğunu. Evet, üretim başladı. Arkadaşlar bu arada çok hızlı. Bakın Hugging Face üzerinden ücretsiz kullanıyoruz. Çok hızlı. Açıyı değiştirdi ama bu niye değişmedi? Hemen şöyle yapacağız. İngilizce'de daha başarılı. Arkadaşlar ben karides dediğim için mi acaba? Şimdi buna bakacağım ama rezil olmayayım ya. <laughs> Bak buraya yazmışım. Neydi bu ya? Pardon pardon. Ya, sohbet edelim, ne yapalım? Ne, istakoz mu? Ha, istakoz. İstakoz. O zaman şöyle diyeceğiz. Gelelim. Heh, bu sefer anladı. Bakın İngilizce olarak anladı. Benim anlamadığım anladı ve çok güzel bir şekilde oraya balığı yerleştirdi kırk beş derecelik açıyla. Şimdi şey deneyeceğim. Masadaki, bir de Türkçe yazacağım tekrardan. Masadaki istakozu, istak, nasıl yazılıyor? İstakozu balığa, balık ile değiştir diyelim. Ya balığa çevir neyi? Balık ile değiştir diyelim. Yani Türkçe performansını bir deneyelim. Ben denedim. Türkçe bazen yaptı bazen yapmadı ama şu bir gerçek ki İngilizce promptlarda çok daha başarılı. Yine kırk beş derecelik açıyla başladı. Bakın sağ tarafta sıfır G P U, sıfır G P U kullanılıyor diyor ama yine de kullanıyor. Tadam. Evet. Bu promptta, daha doğrusu bu fotoğrafta Türkçeyi çok algılamıyor. Bu değişiyor arkadaşlar. Yani algıladığı da oluyor, algılamadığı da oluyor. Ben tekrardan çevirdim. Bu sefer ıstakoz olarak çevirdim. Bakın. Şimdi buradan Açıyı doksan derece yapalım. Generate diyelim. Şimdi de doksan derecelik açıyla bir fotoğraf üretimi yapacak. Ha, gayet hızlı. Ha, şunu gösterecektim. Bakın sağda zero G P U gözüküyor burada. Hala sıfırda. Yani burası bir süre sonra doldu ama ben bayağı bir üretim yaptım. Biliyorsunuz dört dakikaya kadar bizim limitsiz kullanımımız var. Yani limitsiz demeyeyim de kullanım limitimiz dört dakikaya kadar. Şimdi burada kaç saniyede üretiyor? Atıyorum yirmi saniyede ya da on saniyede. Genelde bu işte on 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 birikiyor. dört dakikayı bulduğu zaman farklı bir mail adresiyle giriş yapıyoruz. Bu şekilde ücretsiz tekrardan kullanıyoruz. Fakat şu an sıfırda, bakalım ne zaman dolacak, çok gözükmüyor. Evet, doksan derecelik açıyla da bir üretim yapmış. Şimdi buradan ne diyor? Switch to zoom out lens. Zoom'lu olarak mı çek diyor. Uzaklaştırma lensine geç diyor. Ha, tamam. Uzaklaştırma lensine geçsin. Bir de öyle deneyelim. Ama bakın ortam hiç bozmuyor. Gördünüz mü? Yani Qwen gayet başarılı. Şimdi biz Qwen'i burada kullansak daha güzel olurdu. Ücretsizdi. Burada da ücretsiz. Burada tamamen ücretsiz. Hiç sıfır zero G P U falan filan yok. Ama işte her fotoğraf üretmiyor. Her fotoğraf üretmediği için de heh. Evet. Hmm. Hemen bakalım. Arka plan güzel. Evet, değişikliği yapmış. Yüz ifadesi de güzel. Hatta şöyle diyelim. Ee, woman smiling diyelim. Wo-, woman. Doğru yazmışım. Gülümsesin. Yani hem balıkla değiştirsin hem de gülümsesin. Çünkü siz farklı farklı promptlar yazabilirsiniz. Aa, çok güzel. Gördünüz mü? Harika. Ben çok beğendim. Şimdi arkadaşlar başka ne yapalım? Zorlayacağım ya. Ee, kırmızı zaten de. Kıyafetini kıyafetini ne olsun? Sarıya dönüştür diyelim. Tamam mı? Sarıya, sarı renge falan ne derseniz anlıyor ya. Yapay zeka sonuçta anlasın yani. Şimdi bir de böyle deneyeceğim. Yine zoom out lens olarak bir üretim yapacak. Bakın on saniye diyor. Gördün? Oo, çok güzel. Ben çok beğendim. Ya bunu var ya, Photoshop'a gerek yok abi. Yani gerçekten güzel bir prompt yazarsanız Photoshop'a gerek yok arkadaşlar. Buradan hazır fotoğraflar indirdim. Yine bir Çinli ablamız. Arkadaşlar ben de bayağı Çinli fotoğraf oluyor eğitim videolarım da aklınıza başka bir şey gelmesin ha. Bu SeaArt sitesi var. Bakın burada görebiliyor musunuz? Burada SeaArt. Bu Çinlilerin yaptığı site. Ben bu fotoğrafları oradan temin ediyorum. O yüzden <laughs> genelde fotoğraflar Çinli. Şimdi Bu ablamız ne yapsın? Ya yeter, bu ders çalışmış, biraz dinlensin. Kadın telefonla uğraşırken diyelim, tamam mı? Kulaklıkla, kulaklıkla müzik dinliyor diyeceğim. Ama Türkçe bırakacağım. Şu an için Türkçe bırakacağım. Hatta açıyı da kırk beş derece right, sağ taraftan kırk beş derecelik açıyla bir üretim yapsın. Evet, yine on saniye, mükemmel hızlı. Ne oldu? Heh, güzel. Bakın güzel oldu. Kulaklık var. Cep telefonu elinde. Hatta ne diyelim? Uğraşırken kulak üstü, kulak üstü kulaklıkla müzik dinliyor diyelim. Biraz daha zorlayalım. Bakalım. Ben çok başarılı buldum Qwen Image yirmi beş sıfır dokuz modelini. Bak ne güzel üretiyor. Çok hızlı üretiyor. Hadi. Aferin. Çok iyi. Gerçekten Photoshop'a gerek yok. Yine Türkçe olarak kıyafetini, kıyafetini siyah ve desenli yap diyeceğim. Bakalım ne yapacak. Başka nasıl zorlayabiliriz ki? Tamam, zorlayalım. Masaya da bir laptop koy. Tamam. Kız ders çalışıyordu. İşini bozduk. Bakalım. Evet, masada laptop da var. Desenli kıyafet. Biraz böyle teyze tarzı oldu ama olsun. Çok güzel. Hatta başka ne desem ya? Kulaküstü, kulak, kulaküstü. Bluetooth diyeyim. Şu şey kalkacak mı? Blue E T O T H miydi ya? Anla hadi. Bluetooth kulaklıkla müzik dinliyor diyelim. Kabloyu kaldıracak mı? Kaldırmadı. Yani o kadar da olur. Ben yazamamışımdır belki. Önemli değil. Bakın ne kadar güzel çalışıyor, gördünüz mü? Hemen başka bir prompta geçiyorum. Bir Porsche hayranı olarak yine Porsche'umu koydum buraya. Benim değil arkadaşlar bu arada, keşke olsa da. Şimdi diyeceğim ki arabanın, tamam mı, rengini değiştir diyeceğim. Şimdi biraz zorlanacak. Çünkü bakın yani buraları kesecek falan filan, işte alt yapısı artık nasıl çalışıyorsa zor bir olay. Hemen deneyeceğim. Burayı da ne yapayım? Low Angle View yapayım. Tamam arkadaşlar. Hemen bakalım. Evet, başladı. Bakın yüz adımda uyguluyor bunu ama on saniyede. Mükemmel. Hiçbir şeye... Wow. Çok iyi ya. Şöyle diyeceğim bir de. Buradan görelim. Arkadaşlar gördünüz mü? Ama renginin ne olacağını söylemedim. Bir dakika. Oo, süper. Biraz önce gözümden kaçtı. Rengini değiştirmemiş miydi? Neyse. Arabanın rengini kırmızı yap diyeyim ya. Ben niye böyle bir şey yazdım? Kırmızı. Yap, heyecanlandım herhalde video çekiyorum diye. Kırmızı yap. Şimdi yapsın bakalım.
Çok iyi abi. Abi çok iyi ya. Hatta şöyle yapsın. Kırmızı yap ve arabanın yanına yanına güzel bir kız koy. <laughs> Bu değişik bir prompt oldu ama. Hadi bakalım. Kendiniz de koyun arkadaşlar. He, Qwen Çinli yine bir Çinli koydu. Güzel bir em, ne diyelim? Türk diyelim ya. Türk kızı. Türk kızı koy diyelim. Bakalım ne yapacak? Test test test. Her türlü test edeceğiz. Güzel. Beğendim. Koy. Ve arabanın kapısını açıp içine binerken mi diyelim? Aynen. Binerken ki anı. Bakın arkadaşlar, Türkçe yazıyorum. Bazı fotoğraflarda Türkçeyi algılamazken bazılarında gayet güzel algılıyor. Evet. Bozulma var mı? Kapı kulpu burada. Tam içeriye girerken. Bence gayet güzel. Güzel arkadaşlar. Hatta şöyle diyeyim. Arabanın rengini kırmızı yap ve arabanın yanında yanında zebra. Zebra olsun. Bakalım nasıl bir fotoğraf üretecek. Her türlü zorluyorum arkadaşlar eğitim videolarında. Tamam, ne varsa deniyorum. Yani sonuçta bunu kullanacak olan sizlersiniz. Ben sizler için eğitim videosu çekiyorum. Bunları deneyecek illa olacaktır. Performansını görelim. Hem videoyu izledikten sonra kafanızda bir şeyler şekillenir. Evet, güzel. Kadının saçlarını mor yapsın. Mor yap. Bir emoji kız olsun. Bakalım. Açımız kırk beş derece. Evet. Şuradan şeyi bir kontrol edeyim. Bakın hala sıfır. Yani ücretsiz galiba. Ben biraz önce ürettim. Tamam, bayağı bir ürettim. Bir yerde doldu ama şu an sıfır. Üretebiliyoruz. Bedava. Açın camları, açın pencereleri. Doğalgaz bedava. Bedava arkadaşlar bakın. doksan dereceye çektim. Aynı şekilde hatta mor. Mor ve ötesi. <laughs> Mor yazacağım. Mor ve ötesi yap. Merak ettim. Mor ve sarı yap diyecektim de. Böyle saçma bir şey deneyeceğim. Evet, gayet güzeldi. Bakın yüz hatlarını asla bozmuyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Mor ve ötesi bu böyleymiş. Onu da öğrenmiş olduk. Mor ve sarı karışımı yap diyelim. Tamam mı? Hatta şöyle, o üretirken zaten çok hızlı üretiyor görüyorsunuz.
Ve kıyafetini askılı em, siyah elbise ile değiştir. Belki böyle kıyafet deneyecekler falan vardır aramızda. Fotoğrafınızı çekin atın. Çeşitli kıyafetleri deneyin. Yazın yazın deneyin. Arkadaşlar muhtemelen üretirdi. Fakat bakın dediğim gibi bayağı bir fotoğraf ürettik. Daha öncesinde de ben test etmiştim. Yani bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Gördünüz mü? Şu an doldu limitimiz. Tekrar basayım, tekrar görelim. Evet, limitimiz doldu. Ücretsiz temp mail adresleri var. Daha önce göstermiştim size. Bu ücretsiz mail oluşturucularıyla mail oluşturup tekrardan giriş yaparsanız bir en az bir bu kadar daha üretebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.